arabadaydım. Eş sahibi çıkarttı biz evden. Biz çıktık. Arabada yaşıyoruz. Yetmez gibi ev sahibi. kiraya da verdiniz. parası da ödedik. Halen arabadayım. Evin onun evi hasar görmedik için bana konteyner vermiyorlar. Ben araçta yaşıyorum. Bu soğuk. Gitcek arabaya oğlum inşallah. Allah bir yardımın dokunur. Ömür boyu dua ederim. Hiç bari. Başımı vurmadık yer Gerçekten çok iyi. Evet. Bahsettim. Ef, ev, arabanın içi bu. Yatağı ve burada yaşıyor. Umarım bir yardımımız olur. मरम